Şimdi tezgahımıza bağladığımız parçayı atalım SolidCam'in içerisine. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken birkaç püf nokta var. Farkındaysanız bizim, biz sadece şu parçayı işleyeceğiz ama burada birden fazla katı model var. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Parça sıfırı tanımlarken ve parçada stok tanımlama yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç unsur var. Şimdi onları göreceksiniz. Tamam, önemli değil bu hata. Bu da önemli değil. Parça biraz e, afilli olduğu için SolidCam biraz kasabilir. Tabii bu sizin aslında SolidCam'la alakalı değil de bilgisayarın özelliğiyle alakalı. Şimdi ben bu tezgahımın kontrol ünitesinin Fanuc olduğunu varsayıyorum. O yüzden <clears throat> post dosyamdan gelip bir tane Fanuc kontrol ünitesine sahip bir tezgah seçmem gerekiyor. Aha da burada Fanuc, şurada Fanuc üç eksen. Tamam, postumuzu seçtik. Referans tanımlayacağım. Referans olarak parçamın tam orta noktasını ayarlayacağım. İşleyecek olduğum parça bu ya. Model kutusunun üst ortası. Tamam. Seçtim. Parçam bu. Tamam. Parçamın tam ortası sıfır. Yani tezgahta da G dört sıfırı buraya alacağım. Parçamın tam ortasını alacağım. Sonra onay verdim bu açılan pencereye. Buraya da onay veriyorum. Stok model. Burası önemli. Şimdi stok modelde ben işleyecek olduğum parçamı seçiyorum. Kutu. Okey. Tamam. Şimdi diyeceğim ki şu x artı da, yani parçamın dışında hiç pay yok. Diyeceğim ki şuraya x'de sıfır, y'de sıfır, Z, y'de sıfır, z'de iki milimetre pason var. Y'de z ekside de altı milimetre pason var. Yani şöyle baktığım zaman parçamın sağında solunda, yani şu duvarlarda hiç pasom yok. Aynı zamanda şu tarafta da şu duvarda da hiç pasom yok. Sadece parçamın yüzeyinde iki milimetre pasom var dedim ve altında da altı milimetre paso var dedim şu alt tarafında. Parçamın stoğu bana bu şekilde gelecek. Tamam diyorum. Onayladım. Hedef modeli zaten kendisi tanıyordu. Hedef model neydi? Parçanın işlendikten sonraki hali. Burada başka hiçbir ayar yapmıyorum. Bu malzemeyi de burada default olarak C kırk beş gelmiş. Eğer iMachining kullanacaksanız burası önemli. Kullanmayacaksanız önemli değil. iMachining, iMachining e, parçalarına da uygulama yapacağız. Merak etmeyin. Şimdi onayladım. Parçayı tezgaha bağladık. Parçanın sıfırını aldık. Stok ebatlarını girdik. Artık iki buçuk eksendeki öğrendiğimiz komutları uygulamaya başlayacağız. Güzel. Şimdi Geliyorum, ilk önce ne yapıyorum? Şöyle stok modelime göster dersem, göster üç D, parçamın şurasında iki milimetre, yani parça yüzeyinde iki milimetre paso vardı değil mi? Dolayısıyla gelip benim ilk önce bir yüzey tarama yapmam lazım. Tamam, yapalım. Gelelim SolidCam işler. Buradan e, nerede? Şurada yüzey frezeleme göster diyeyim bakayım doğru mu? Bakın e, göster dediğim zaman tezgahımın komplesini de almış, görüyor musunuz? Ben komplesini işlem yapmayacağım. Tezgahı komple taramayacağım. Sadece parçanın şu yüzeyini tarayacağım. O yüzden gelip diyorum ki şuradan yeni yüzeyler tanımla, parçanın kendisini seç ve OK. Şimdi seçtiğim zaman sadece bunun çevresini aldı ama ben stok parçam benim şurada dışarıda kalıyor hatırlarsanız. Bunun dışına çıkmasını istiyorum takımın. O yüzden çıkıp tekrar seçim yapıyorum. Yüzeylere geldim. E, tanımla diyorum ve parçamın alt geniş yüzeyini seçiyorum. Amaç burada sadece parçanın sınırları içerisinde kalacak bir geometri oluşturmak ve onayladığım zaman geometrimin şu şekilde tüm parçamı kaplamasını istiyorum. Yüzey tarama yapacağım çünkü. Onayladım. Takıma geliyorum. Tanımla. Takım ekle. Tarama kafası. Ve bu tarama kafamın çapı kırk milimetre. Tamam. Köşe radüsü sıfır nokta dört. Takımımın bağlama boyu kırk milimetre yeterli. Tamam. Bu takımın ağ sayısı da dört ağız. Tamam. Onayladım takımı. Hatta bir de tutucu ekleyelim. Şuradan tutucu diyelim. Keşke hiç girmeseydi tutucu. Şu an bilgisayar kastı dedim. Beni utandırdı. Tamam. Tutucudan da şu mu şu tutucuyu seçiyorum. Okey. Tutucum da bu. Bilgisine geliyorum. Şimdi artık gerçek bir kesim yapıyoruz. O yüzden bazı hesaplamaları bilmem gerekiyor. kırklık takıma bu malzemenin de C K olduğunu düşünürsek C K kırk beş, buna uygun devir ve ilerleme vermem gerekiyor. Hemen açalım hesap makinamızı. Şimdi C K kesiyoruz dedik ve tarama kafası kullanacağız. Çapı kırk. E, sabit bir sayımız var bizim devir hesaplamak için. E, takma uçlarda yüz elli bin sabit sayısı var. O yüzden de takımın devrini, bu takıma kaç devir vereceğimi bulmak için yüz elli bin bölü üç nokta on dört diyorum pi sayısı ve bölü tekrar takım çapı kırk eşittir dediğimde bin yüz doksan dört devir vermem gerekiyormuş. Tamam. Gelelim bin yüz doksan dört devir verdim. Ve bu takımda dört ağızlı olduğuna göre bir de bunun ilerlemesini hesaplamamız lazım. Değil mi?
Hemen ilerlemeyi de hesaplayalım. İlerleme de nasıldı? Devir çarpı diş başına ilerleme. Yani şu an şu çıkan değer benim devrimdi. Buna diyorum ki çarpı sıfır nokta iki. Takımın uç kataloğunun arkasına baktım veya uç elmasımın arkasına baktım. Diyor ki diş başına ilerlemeyi sıfır nokta iki al diyor. E, tamam, sıfır nokta iki eşittir dedim. Diş başına iki yüz otuz sekiz ilerleme verebilirsin diyor. Ama benim takımım dört ağızlı. Çarpı dört dedim. Eşittir dokuz yüz elli beş ilerleme verebilirsin diyor. Tamam, o zaman geldim. X ve Y'deki ilerlemem dokuz yüz elli beş olacak. Aynı takımla finish yapabilirim ama ben yüzeyimin kaliteli çıkmasını istiyorum. O yüzden finish'i kaldırıyorum buradan. Z'deki ilerlemesine de beş yüz diyorum. Finish devrimi de kapattım. Soğutucu kısmına geldim. Soğutma sıvısını açtım. Seviyeler. Seviyeler kısmından frezleme düzleminden gelip stoktan diyorum. Bakın iki milimetre artısı vardı Z'de hatırlarsanız. Tamam. Yüzey derinliğim ise buraya kadar. Okey. Ve aşağı adımlaması da bir milim bir milim olacak. Tamam. Teknolojiye geldim. Şimdi ben bu takıma finish yaptırmayacağım ama finish'e onda beş paso bırakmasını istiyorum. Onu yazdım. İleri geri kesim yapsın. Hmm, takım çapım, şey takımın da çakışması, yani şu takım şöyle üzerinde beklersem hatırlarsanız burada anlama geldiğini biliyorsunuz. yüzde otuzunu boşta bırakıyorum. Tamam. İleri geri kesim yapsın. Tarama kısmına geldim. Herhangi bir açı falan vermeyeceğim. Parçadan yüzde on çıkacak. Tamam. Bağlantılar kısmına da teğetsel yaklaşmayı öngördüm ve bu işime de isim veriyorum. altı sıfır iki yüz on altıya basarak çap işareti yazıyorum. kırk tarama kafası dedim. Çap kırk tarama kafası ve kaydet hesapla. Okey. Simülasyon. Bakalım. İlk girişi fark ederseniz bayağı bir dışarıdan yaklaştı. Güzel, zaten biz de onu istemiştik. Ama sanki şu an burada çok zaman kaybederim. Ee, neden? Şöyle şeyi gösterirsem eğer, nereye geçtim ben? Yanlış yere geçtim. Busket. Takımın şeyini açalım. Hı. Şimdi bu şekilde yaklaşıyor takım. Ve bakın sadece şu kadar bir alanda işlem yapıyor. Bunu önleyelim. Nereden de o da? Teknoloji kısmına gelip ve buradan diyorum ki sadece yüzde beşi boşta kalsın. Hesapla. Şimdi simülasyon. Bakın takım yollarının arası daha fazla açıldı. Güzel.
Tamam. Şu anda kabayı yaptık. Bir de finish yapacağız. Finish yapacağım için bu işimi kaydet kopyala diyorum. Finish takımımı başka bir takım seçeceğim. Geometriye dokunmuyorum. Çünkü aynısının geometrisini kullanacak. Finish olarak ise altmış üçlük tarama kafası kullanacağım. Geri kalan her şey aynı. Tamam. Bilgi. Şimdi altmış üçlük tarama kafasının devrini hesaplayalım bakalım. Ee, yüz elli bin bölü üç nokta on dört bölü altmış üç eşittir. yedi yüz elli sekiz devir vereceğim ben bu takıma. Ve bu takımda beş ağızlı. Ee, baktım elmasın arkasına, elmas kutusunun arkasına diyor ki ilerlemeyi sıfır nokta bir al diyor. Tamam. O zaman diyeceğim ki çarpı sıfır nokta bir eşittir ve bu takım beş ağızlı çarpı beş dediğim zaman üç yüz yetmiş dokuz ilerleme ver diyor. Tamam. Ama ben artık tecrübeme güvenerek diyorum ki bu sadece e, kaba, yani takım en az iki milim üç milim falan paso alacaksa bu değerleri kullan. Ben diyorum ki ben zaten bu takımdan sadece finish yapacağım. O yüzden devrimi bunun dışında kullanacağım. Neden? Çünkü artık ben parça işleye işleye belli bir seviyeye geldim ve bayağı bir tecrübe edindim. E, tezgahta da çalışırken takım, bakıyorum takımın sesine daha devir istiyor ve ilerleme istiyor. Bunu hissediyorum ve bu öngörüme güvenerek diyorum ki finish işlemi yapacağım için bu takıma bin üç yüz ilerleme verdim, şey devir verdim ve bin ilerlemede bırakıyorum. Finish'i kaldırıyorum. Zaten finish işlemi yapacağım için finish'i kaldırıyorum buradan. Eğer aynı takımla finish yapsaydım ikisini işaretlemem yeterli olacaktı. Soğutma sıvısını açtım. Seviyelere geldim. İşin üst düzlemi artık stoktan değil. Stokta, stoktan kalsın hiç önemli değil. İşin üst düzlemi burası diyorum. Okey. Stoktan kısmı değişti. Bak kullanıcı tanımlı oldu. Yüzey derinliğim yine aynı burası. Bu aşağı adımlayı sıfır diyorum. Çünkü hem iç üst düzlemi sıfır hem de yüzey derinliği sıfır. Tamam. Finish'i işaretlemiyorum yine. Sadece taban offset'ini sıfırda bırakıyorum. İleri geri kesim yapacağım. yüzde beşi boşta kalsın ve tamam. Her şey tamam. Gelip şuradan sadece takımın çapını değiştiriyorum. altmış üç değil mi bizim takımımız? Bakayım. Evet, altmış üç tarama kafası ve hesapla dedim. Simülasyon. Güzel. Yüzey frezlemeyi yaptık. Peki şimdi sıra nerede? Yüzey frezlemeyi yaptığımıza göre artık diğer işlemlere geçeriz. Mesela ben ilk olarak dışını işlemekle başlayacağım. Yani şu hattı işleyeceğim. Bu hattı işleyeceğim için ilk önce şu radüslere bir bakayım. Kaçmış bu radüsler? Kaçlık takım kullanabilirim? Hesapla sekmesine geldim. Ölçümü seçtim ve şu radüse dokunuyorum.
Kaçmış? Yarıçap yirmiymiş. kırk çapında bir takım kullanabilirim. Ama kırk çapında bir takım kullanırsam takımın e, yarı çapı da tam yirmi olduğu için, buradaki radüs de yirmi olduğu için yirmi yirmiye geldiği zaman burada bir zırlama olabilir. Yani titreşim olabilir. O yüzden e, kırk çapından küçük takım kullanmam lazım. Bu bir. İkincisi, buradaki çap, yarı çap bu da yirmiymiş. Tamam. Burası yirmi. Burası yirmi. Evet, genel olarak yirmiymiş. Tamam. Ee, ben artık kırk çapı kırk milimetreden küçük olan bir takım kullanacağım. Ve hatta tekrar ölçeyim şuradan. Kaç takım kullanabilirim? Mesela şuradan en uzak nokta kaçmış? Bakalım on beş milimetre. Bakayım en uzak nokta orası mı? Evet, orası on beş milimetre. Yani demek ki ben on altı çapında bir e, saplı taramayla da bunun dışını işleyebilirim. Veya bir parmak frezeyle işleyebilirim. Eğer e, parmak freze kullanmak istemiyorsanız aşağı adımlama olarak çalışacağımız için biz şeyde kullanabiliriz. Nedir? E, saplı taramada kullanabiliriz. Ben şimdi yirmi beşlik A P K T on ile burayı işleyeceğim, dışını. Ve burayı işlerken de profil komutunu kullanacağım. Çünkü yirmi beş e, takımın çapı benim şuradan şuraya olan derinliğimde on beş milimetre geliyor. Dolayısıyla takımın çapının bir kısmı dışarıda kalıyor ve burayı tamamen temizlemiş oluyor. Güzel. E, yirmi beşlik takımın e, köşe, radüsü ise on iki buçuk olur. Benim buradaki radüsüm kaçtı? yirmi idi. Dolayısıyla hiçbir problem yok. Tamam. O zaman gelelim profil komutuna. Seçtim profil komutunu. Yeni. Ve şuradan başlıyorum. Oba. Aha da yanlış yaptık. Hayır. Ben yirmi beşlik takımın buraya girmesini istemiyorum. Çık. Tanjant zinciri kaldır. Zincirleri tek tek seç. Mustafa seç. İşin ne? Bir kere kem yapacağız. Artık bu parçadan üreteceksem sürekli aynı programı kullanabilirim. Hop, şurayı atladık. Şuradan niye ilerlemiyoruz ya? Şunu kullanalım. Tamam. Heh. Orayı kullanmıyor. Tezgahı da tezgah da bize şu an engel oldu. Tamam. Şurayı seçtim. Ve buradan buraya atlatacağım bunu. Nasıl yapıyorduk? Bunu bilmiyorsanız lütfen e, geometri seçme videosunu izleyin. Ya da konusu geometri zincir olan videoyu izleyin. Buradan buraya atladım. Tamam. Tekrar e, eğriye geri dönüyorum. Hatta şu eğriye geri dönmem gerekiyor. Sonra gelip buraları seçmeye devam ediyorum.
Okey, zincirim kapandı. Tamam. Seçmiş olduğum profilin etrafını döneceğim şimdi. Onayladım. Takım tanımla. yirmi beşlik saplı tarama deneyecektik değil mi? Bakıyorum. Burada e, neyim yok? A P K T diye bir takım yok. Tamam. Peki şöyle bir tane takım seçelim şimdilik. Bunu onaylayayım. Kaydedeyim. Edemiyorum tabii. Seviyeleri falan ayarlamadık. Neyse şimdi kaydedeyim. Şimdi de kaydolmuyor. Neyse diyelim ki işimin üst düzlemi burası. Çünkü seviye belirtmedik. O yüzden kaydetmiyor. Profil derinliği ise burası. Bu da tamam. Şimdi bunu kaydediyorum. Sebebi bir tane oraya A P K T diye bir takım ekleyeceğim. O yüzden çıktım. Geliyorum. Nerede? Araçlar. SolidCam, takım tablosu, takım tablosu isimleri ve köşe radüslü frezener, neyse bir tane ekleyelim şuradan. İptal. A P K T diyorum. Takımın ismi A P K T. Yani saplı tarama A P K T on, on bir hangisini kullanıyorsunuz veya on altı. Köşe radüslü freze seçiyorum bunda. Çünkü A P K T'nin köşelerinde radüs vardır. sıfır, sıfır dört veya sıfır sekiz. Genelde sıfır dört olur. Şurayı biraz büyütelim. Tamam, bu işimi tekrar açıyorum. Takıma geldim tekrar. Tanımla diyorum. Ve bu takıma sağ tıkla takım tipini değiştir dedim. A P K T takımım işte burada. Takımın çapı yirmi beş. Köşe radyüsüm sıfır nokta dört. O H L boyum yani bağlama boyum. Bakalım bağlama boyumuzun kaç olması gerekiyor. Şu derinliğimiz kaç milimetre? yirmi altı milimetreymiş. Tamam. O H L boyum bana otuz milimetre olsa yetiyor. Yani bu dedim ki operatöre ben takımı pense bağlarken veya rulmanlı pense bağlarken veya weldona bağlarken takımın ucundan pensin e, kafasına otuz milimetre mesafe olsun. Ondan kısa bağlama demek bu. Tamam. Bilgiye geldik. Şimdi yirmi beşlik A P K T'nin devrini bulalım. Şimdi bunda şöyle bir şey yapalım. yirmi beşlik A P K T'ye e, devir ve ilerleme vereceğiz ya. Şimdi ilk önce üretici firmanın bana önerdiği değerlere bakıyorum. Diyor ki şimdi bakıyorum kataloğuna. Diyor ki e, V C'ni diyor, yani sabit sayını diyor. İşte şey al. Ne diyeyim, yüz elli bin değil de yüz yetmiş bin al. Hmm, tamam. Veya yüz yetmiş bin değil de yüz yirmi bin al. Ben e, takımım yani A P K T takımları yanları doksan derece olduğu için biraz hazırlayabilir. O yüzden e, iler şeyine e, devir bulma formülünü yüz yirmi bin al diyor. Tamam, yüz yirmi bin aldım.
Bunu pi sayısına bölüyoruz. üç nokta on dört. Sonra bölü takım çapı diyoruz. Eşittir dediğimizde bize takımın çapı, şey, takımın devri çıkıyor. bin beş yüz yirmi sekizmiş. Bunu ben e, bin beş yüz otuza yuvarlıyorum. bin beş yüz otuz dedim. Tamam. Şimdi bir de devrini şey ilerlemesini bulalım. Diyor ki ve diş başına ilerlemeyi de sıfır nokta bir al. Tamam. Çarpı sıfır nokta bir eşittir. Benim takımım bu diş başına düşen ilerleme. Benim takımım dört ağızlı bir takım. A P K T on kullanıyorum ben. yirmi beşlik çapta da dört ağızlı bir A P K T e, saplı taramam var. Çarpı dört dedim. Eşittir. altı yüz on bir ilerleme kullan. Peki altı yüz on bir ilerleme kullanacağım. Finish ilerlemesini kapatıyorum. Finish devrini de kapatıyorum ve bu takımın Z'deki dalmasını da altı yüz on bir yapıyorum. Sebebini biraz sonra göreceksiniz. Sonra soğutucuya geldim. Bor yağımı açtım ki takımım ısınmasın. İşin üst düzlemini ve alt düzlemini belirlemişim zaten, tamam. Şimdi ben işin üst düzlemini bir milimetre delta veriyorum. Yani bu yüzeyden bir milimetre yukarıda başlasın işlemeye. Eğer olur da bir önceki yüzey tarama yapan takımın ucu körelmiştir. Mesela tam sıfır değildir burası da onda beş veya onda altı falan yukarıda kalmıştır. Bu takımda gelirken buraya küt diye binerse takımın ucu kırılır, parçayı oynatır. Operatör de bunu fark etmezse parça bozulur. O yüzden bir milimetre yukarıda başlatıyorum. Sonra teknolojiye geldim. Takımın yönünü bir kontrol edeyim bakayım doğru mu değil mi? Tamam, takımın yönü doğru. Onayladım. Sonra derinlik tipi, burası önemli. Eğer ben sabit adımlı, adımlıyı kullanırsam çok fazla elmas sarfiyatım olabilir. O yüzden helisel işlemeyi kullanacağım. Helisel işlemeyi kullandığım için de finish'i kapatıyorum. Kabayı açıyorum ve duvarda onda beş değil de onda iki bıraksın. Tabanda yine aynı şekilde onda bir bıraksın. Ve bu takımın da aşağı adımlaması sıfır nokta beş olsun. onda beşten fazla vermiyoruz A P K T ona. Çünkü geometrisi yapısı gereği Z ekseninde kör noktaya çok fazla dalamaz. O yüzden onda beşten fazla değer vermeyin. Zaten kataloğunda da bu belirtilir. Tamam. A, aşağı adımlamasını da belirledik. Gelişmiş hiçbir işimiz yok. Bağlantılara geldim. Yay bir şekilde yaklaşsın ve o şekilde çıksın. Bakalım uygun mu değil mi? Bu şekilde yaklaşma ve uzaklaşma yaparken takım bir yere çarpıyor mu çarpmıyor mu? Sonra geldim bu takıma isim veriyorum. yirmi beş A P K T dedim ve kaydet hesapla diyorum. Simülasyon. Bakalım. Şunu kapatalım da öyle yapalım.
Bakıyorum ilk yaklaşmasına şuradan. İlk yaklaşmasında hiçbir problem yok. Teğet bir şekilde yaklaşmış. En son işi bittiği zaman da teğet bir şekilde uzaklaşmış. Mengenemde veya tezgahımda bir yere çarpıyor mu? Hayır, çarpmıyor. Hiçbir problem yok. Tamam. Ben bunu bir katı simülasyonda görmek istiyorum. Bir bakalım nasıl bir e, şeyler oluyor orada. Herhangi bir şey var mı yok mu? Bir de parça doluyken işleyip görelim bakalım. Böyle kompleks parçalarda, aslında kompleks bir parça değil de hani bizim şu anda aparatımız var, mengenemiz var, tezgahımız var. İşte o yüzden katı simülasyona geçmek biraz zaman alabilir. Yine bu tamamen bilgisayar özelliklerinden kaynaklanan e, sorundur. Ama unutmayın ki bilgisayarınız çok kapsamlı, çok iyi derece bilgisayar bile olsa sonuçta katı simülasyona geçerken e, arka planda SolidCam bunun görselini ayarlayacak ve arka planda bir nevi hesaplamalar falan yapacak. Bir nevi değil, hatta yüzde yüz yapıyor. Yaptığı için de bunları önceden hesaplayıp sizi daha sonra katı e, simülasyona atıyor ki e, simülasyon esnasında donma, kasma yaşamayasınız diye. Tamam. Simülasyon hızımı biraz düşüreyim ve çalıştıralım. Hmm, güzel. Güzel bir şekilde işliyor. Şu anda duvarlarım, şu anda bu parçanın duvarlarında ne kadar paso vardı? Bakalım şuradan. Onda iki pasomuz varmış. Tabanda da onda bir varmış. Tamam. Şimdi çıktım buradan. Buranın finishini yapmıyorum. Sebebi bütün parçamın kabasını yaptıktan sonra finishini, e, hepsini finishini aynı anda yapacağım. Sebebi şu. Bunun da bir sebebi var tabii. Bir imalatçı olarak, yılların bir birikimi olarak size de tavsiyem bu yöndedir. Sebebine gelince. Şimdi biz buranın kabasını attık. Bu kabada e, takım biraz fazla paso aldığı için parçayı hani oynatmaz da hani oynattı diyelim. yüzde beş, onda bir falan oynattı diyelim. E, bu kabaları da bu içinde boşalttıktan sonra en son finishle her tarafını finish atarız. Çünkü finishte çok fazla bir paso olmadığı için, takımın üstünde de parçaya da çok fazla yük binmediği için parça oynamaz. Finish'te de bu oynamaları, sapmaları minimize etmiş oluruz. O yüzden finish'i en son yapacağım. Şimdi havuzu işleyeceğim. Bu havuzu. Sonra şuradaki açık havuzu ve sonra içini işleyeceğiz. Bunu da nasıl yapalım? Bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda yapalım bunu da. Çok, videonun süresi çok uzun oldu çünkü. Çok da canınız sıkılmasın izlerken. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim.